Herkese yepyeni bir videodan daha selamlar. Bugün 11 Ocak. Saat ise 10. Kahvaltımı yaptım. Bizimkiler
Yani annem, babam ve abim.
niyetine gitti. Kardeşim ve ben henüz okul <laughs> çocuğu olduğumuz için evde kaldık. <clears throat> Wi-Fi çekmiyor şu anda. Derse giremedik o yüzden ikimiz de. Ben de kendime dedim niye bir video başlatmayayım? Neden yeni bir videonun başlangıcı olmasın? O yüzden yeni bir video başlattım. Şimdi ilk yapacağım şey tabii ki de tam bir kahve bağımlısı olduğum için kahve. İçi boş tabii ki. Yeni yapacağım. Dedim ki bu süreçte çekeyim. Evet. Makinemi koydum. Şöyle kapaklı bir kahve kutumuz var. Oradan şöyle dolu bir kaşık kahvemi koyuyorum. Ardından bir dolu su bardağı büyük fincanla. Küçük fincanlar beni asla kesmiyor. Yeterli gelmiyor yani. İyice karıştırıyorum.
Biraz da şöyle çekeyim. Karıştırıyorum.
Ve yeterli. Başlatıyorum. Kahvem de hazır. Ben kahvemi sade içiyorum. Şekerliği bırakalı bayağı bir oldu. Hemen kamerayı çevireyim. O zaman kahvemle birlikte masamıza geçelim. Umarım dökmem. Genelde böyle zamanlarda hep dökerim ama. Şimdi ne yapmayı düşünüyorum? Wi-Fi'ye girebilecek miyim? Bir onu denemeyi düşünüyorum. Çünkü olmuyor. İnternet yok, güvenli diyor ama bağlanmıyor. Tekrar deniyorum. Umarım bağlanır. Bu arada ev halim. Yelekli filan. Evde böyleyim.
Kahvem de biraz demlensin. Kahve de demleniyor aslında bu arada. Direkt sıcaklığıyla içmek gibi bir hataya düşmeyin derim. Çünkü gerçekten çok kötü yanıyor. Günlerce yani o kadar yanıyor ki günlerce o acıyla duruyor insan. O yüzden kahvemizi... Oha, bağlandı şu anda. Ay, çok mutlu oldum. <laughs> Yaşasın. Şu anda dersim var mı? Hayır. Birinci dersim bitti. İkinci dersim de daha başlamadı. O zaman konuşabilirim bol bol. Film önerisi yaptığım bir video paylaşmak istiyorum. Belki bu videodan önce çekip paylaşabilirim. Ya da belki de bu videodan sonra. Ama aklımda öyle bir fikir var uzun süredir. Ama sürekli film izleyen biri değilim. <clears throat> Sürekli YouTube kullanıcısıyım. Yani YouTube'u sürekli izliyorum ama böyle sürekli açıp film izlemiyorum aslında. Dizi falan da takip ettiğim YouTube'da kısım, yani bölüm bölüm gibi izliyorum. Ve bölüm dediğim uzun bir 2 saatlik bölüm değil de belli bir kısımlarını koyuyorlar ya, onları izliyorum genelde. Konuşurken kendime bakıyorum, hala kameraya alışamadım. O yüzden kusura bakmayın. Ajanda yapmak istiyorum aslında. Yapmak istiyorum dediğim, bugün ne yapacağımı belirten notlar almak istiyorum. Ajandam var mı derseniz ajandam yok ama not aldığım her kağıt benim için ajanda. <laughs> Ama aslında hani düzenli bir şekilde bir ajandam olsa oraya yazsam daha mantıklı. Bunu da bir köşeye yazayım en iyisi. Bugün neler yapacağım? Kısaca ondan mı bahsetmeliyim? Ajandamı yazmalıyım. Küçük bir defterim var. Bu defterimin içinde böyle her şey var. Bugün ne yapacağımı yazayım. Bir not daha eklemiş olayım. Bu şekilde gayet iyi. O tarafta kalabalık, bu tarafta artık yapacak bir şey yok. Ne kadar düzenlersem düzenleyeyim aynı hesap oluyor. Evet, tükenmez kalemle yazayım ki hemen silemeyeyim. Şimdi bugünün tarihini atayım önce.
Bu kadar. Aklıma geldi. Aklıma geldikçe yazarım. Yaptıkça da üzerini çizerim. Onu bir kenara koyalım şöyle. Bunları da kaldırayım. Arkadaki perdeyi kapatıp gelsem daha mantıklı olacak bence. Bir kapatıp geleyim ben onu. Yine de aydınlık gördüğünüz gibi. Ama biraz daha en azından iyidir diye düşünüyorum. Çok kötü gözüküyor. Yüzüm bu aralar o kadar kötü ki. Bakar mısınız? Her yerimde sivilce çıktı. Kendimi pek iyi hissetmiyorum. Yüzüm bu hale geldiğinde. Ha bu arada size bundan da bahsetmedim. Ben ayva kremi yapıp kendim kullanıyorum. Çok memnunum. Kıvamı bakın. Jöle gibi. Ve çekirdeklerini de şuradan görebilirsiniz. O kadar güzel yapıyor ki ellerimi. Gerçekten tavsiye ederim bu arada. Nem yani çok güzel nemlendiriyor. Kuruluğunu önlüyor. Bu konuda başarılı buluyorum ayva kremini. Hem de ücretsiz. <laughs> Kendiniz yapabilirsiniz evde yani. İsterseniz nasıl yaptığımı da anlatabilirim. Zaten hiçbir şey yok. Bir bakayım. Başka sınavım var mıymış ya da sınav takvimim güncellenmiş mi? Ekleyenler olmuş mu? Sınav takvimimde bir güncellenme yok. Birkaç gündür quizler vardı bizim. Bizim SDÜ'de, yani Süleyman Demirel Üniversitesi'nde normal üniversitede vize olur, final olur. Düşük alırsanız ikisinde de düşük alırsanız büte kalırsınız. Bütünleme yani. Bu şekilde sınav oluyordu normal yüz yüze eğitim sürecinde. Ancak şu anda online eğitimde <clears throat> bir de başımıza quiz çıkardılar. Yani kısa sınav çıkardılar. Kimisi çevrim içi test, kimisi çevrim dışı klasik, kimisi çevrim dışı test. Yani o kadar değişik şeyleri var ki. Ve artık hani o kadar zorluyorlar ki resmen kalmamız için. Yani hocanın bizle anlattığı, paylaştığı notlardan çalışıp notlardaki cevapları ve hocanın söylediği cevaplara uygun olarak cevap veriyoruz sınavda. Ama yine de yani düşük alıyoruz. Ben anlamadım gitti. Boş verin dersleri şimdi. Zaten her gün derslerle uğraşıyorum. Bir de onlarla daha fazla konuşamayacağım. Umarım hiçbir dersimi bırakmam. Ve iyi bir şekilde bu seneyi de bitiririm. Üniversite hayatımı sonlandırırım. Daha KPSS var. Bir taraftan da KPSS çalışmam gerekiyor. Ama gelin bakalım kim okul derslerinden vakit bulamıyor. Bir ara mikro iktisat, KPSS'deki mikro iktisata başlamıştım aslında. İyi de gidiyordu yani. Benim hocamdan izliyordum YouTube'da. Kopuyor bir anda çalışma. Şimdi biraz diğer derse kadar Ne yapayım, ne yapayım? Not çıkarayım bari. Kahvemi de içeyim ya. Kahvem soğuyacak. Ay acı. İlk bir böyle köpüğünü içtiğimde çok acı geliyor ama şu an çok iyi geldi mesela. Aslında şöyle oldu tam olarak. Derse başlayacağım dedim ama yalan yok yani, başlamadım. YouTube'a girdim yine her zamanki gibi. Bu sefer kendi sayfama girdim. Bir sürü video, ya bütün videolarımın başını falan izledim. Hatta bazılarını kaptırmışım, sonuna geldim. Hoşuma gitti ya. Öyle de böyle güzel anılar kalmış. Öyle yani. Şimdi de bilgisayarımı kapatacağım. Ay kız fareyi sıkıştırdı. <laughs> Ve bilin bakalım nereye gideceğim. <laughs> Şimdi ineklerimize, öküzlerimize falan filan. Yani hayvanlarımızla ilgileneceğim şu anda. Bir onları sulayayım falan. Sonra geleceğim. Oraları belki çekmeyebilirim. Çekersem de göreceksiniz zaten. Bye. Çekmem belki demiştim ama. Ay pardon. Çekmem belki demiştim ama aklıma bir şey geldi. Biz bıldırcınların evini yenilemiştik. Size şimdi onları göstereyim. Bakın. Bılık bılık bılık. <laughs> Şöyle çatılı matılı bile ha, havada. Şöyle aşağısı da boşluk. Kapısı da var. <laughs> Bir tanesi yatıyor orada, eşiniyor. Gözüküyor mu bilmiyorum. Mehmet. <laughs> Afiyet olsun. Diğer iki tanesi de orada. O köşedeler. Ay hava o kadar güzel ki. Hem bir taraftan güneş, hem de bir taraftan yağmur damlıyor böyle. Çok güzel. En sevdiğim hava. Ne güneşli, ne yağmurlu. İkisi bir arada olduğu zaman en çok sevdiğim hava. Böylece gidiyorum. Kombinimi de şöyle göstereyim. Şimdi ineklerin yanına gidiyorum. Yolda da çalışma var sanırım. Böyle. Aa, aa, burada kim var? Aa, aa, benim aşkım var burada, aşkım. Sen ne yapıyorsun burada anneciğim? Sen neden gelmedin? Umarım gözüküyordur hanımefendi. Uykucu kız. Sen burada güneşleniyor musun? <laughs> Arkada da samanlar.
Burada da slash. Bilmem bilir misiniz? Ve hey, topuzuma bak. Tadam. <laughs> Belki özlemişsinizdir. Ne haber kızım? Allah, kapı gidiyor. Biraz değişiklik olsun ya. Özledim. Burada Karavil. Bu iki hanımefendinin bebeği olacak inşallah. Burada da Karabey. Oluşum. Oluşum. Ballı kız. Yattın mı? Burada da Akbaş Paşa. Akbaş. Oluşum. Ay senin burnunu yerim ben. Bu şekilde. Neyse ben artık ilgileneyim. Sinirlendi. Ne oldu? Sinirlendin mi? <laughs> Bye. Şimdi kahve makinemi yıkamamışım. Normalde böyle bir şey pek yapmam ama hemen onu yıkayacağım. Şurada da benim 5 Ocak'ta doğum günümde en yakın arkadaşım kupa yaptırmış. Kız kardeşli kupa. Fotoğrafımızı parlıyor biraz. Neyse şöyle yeterli. Bunu temiz yani kaldırayım hemen. İçini köpüklü suyla yapayım en iyisi. Az önce kendi videolarımı izledim. İzlerken sürekli bütün videoların başında uzun bir aradan sonra, şu kadar aradan sonra, bayağıdır çekemedim falan filan. Sürekli öyle başlamışım. Bu videoyu düzenli çekip koyma işini benim biraz oturtmam lazım. Makinemi de yıkadım. Dolabımıza koyuyoruz. Ellerimi de sildikten sonra şimdi kendime ve kardeşime tost yapacağım. Bizimkiler zaten dediğim gibi yok evde. O yüzden kahvaltıyı çok erken yapıyoruz. Kalktıktan hemen sonra yemek yediğimiz için, kahvaltı yaptığım için çok iştahım olmuyor. Yani böyle çok iştahlı bir şekilde yemiyorum. Normal sadece hani tok tutacak kadar, idare edecek kadar yiyorum diyebilirim. Şu anda saat 11'e 50 geçiyordu az öncelerde. 50 kusurdur şu an, tam bilmiyorum. Telefondan çektiğim için bakamıyorum da.
Her neyse, onun için taze ekmek alıp gelmişti kardeşim. Kardeşim kahvaltıda çok yediğini söyledi. O yüzden onunkini yapıp koyacağım ama kendim yerim. Sonra da derslerimi artık gerçekten el atmalıyım. <laughs> Az önce en son derste oturduğumda YouTube kanalımdaydım ama neyse. Sucuğum var. Tereyağı kullanacağım biraz. Aslında gerek bile yok aslında da ekmeklere. Peynir kullanacağım bir de. Ay kız, sucuklar yanacak şimdi. Geç kaldım ya. Neyse. Bunu var ya. Ay terliğim de çıktı. Hemen şuraya alayım. Ay ya, görüyor musunuz? Daha marulları bile yıkamadım ya. Stratejide hata yapıyorum. Neyse, bu burada dursun. Hemen marulları yıkayayım, doğrayayım. Marulları marul olduğuna pişman ettikten sonra hemen doğramaya başlıyorum. Aslında ben tereyağından vazgeçtim şu anda. Şu şekilde koyacağım. Ben kardeşimin tostuna bakıyorum. Evet, kardeşimin tostu da tamam. Şunu da araya atalım. Evet. Aa, şeyimiz gitti. Neyse, maşamız. Şöyle koyayım gitsin. Aa, elim yandı yine. Onunki de böyle <laughs> şey gibi, çiçek gibi sardım bunu da. Onu buraya koyuyorum ben. Kardeşime haber veririm. Makinede biraz soğusun.
Soğuduktan sonra da onu kaldırırım, yıkarım, hallederim. Şimdi hızlı bir şekilde kola veya gazoz koyacağım kendime. Bunu da arkadaşım hediye etmişti. Sevgilisinin okuduğu yere gitmişti oradan. Kütahya'dan getirmişti. Kütahya yazıyordu bir yerden şurada. Neyse. Ben biraz daha gazozcuyum. Gazozu kolaya tercih ederim. Hemen onu koyuyorum. Şöyle yapayım. Mutfakta yarım kaldı videom. Saklama alanı doldu falan diyordu. Bir şeyler yaptım. Ne yaptım? Şarja taktım sadece, aslında pek de bir şey de yapmadım. Şimdi bir şeyler izleyeceğim. <laughs> Buradayım. Şimdi bir şeyler izleyeceğim. Bir taraftan bunu yiyeceğim. Ne çıkarsa önüme izleyeceğim bakalım. Evet, şimdi saat 4:30 ve kabak yemeği koydum sobaya. Kuzine soba. 11 Ocak saat 9'u 51 geçiyor. Şu anda kahvemi yaptım. Yemeğimizi falan yedik zaten, onları saymıyorum. Yasak Elma izliyorum bir taraftan. Dedim ki çekeyim biraz. Yasak Elma izliyorum falan diye bahsedeyim dedim. Böyle yani.
Araştırayım. Feride Hanımcığım, doğru söylediğinizden eminim.
Arkadaşlar diğer bir günden merhaba demiş miydim? Bakın burada kim var? Kar beyaz diyorum. <laughs> Buna çok güzel. Baksanıza gözlerine. Lokum gibi. Minnoş. Kıskandın mı anneciğim? Aa, ya şuna bakın. <laughs> Arada bir geliyor kar beyaz. Pamuk da diyoruz aslında. Öyle karışık ismi. Karışık ismi. Sevimli bebek. Minnoş. Kolay gelsin. <laughs> Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.